Bittim çoktan, yaralı vardır. Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir. Umarım bugün E T S'deyiz. Bir kez daha aracımız D A F. Hemen şöyle yolumuza koyulalım arkadaşlar. Verelim sinyalimizi de. Hop. Verdik gazımızı ve devam. Çok yakında bir çekilişimiz olacak arkadaşlar. İnşallah üç kişiye bu sefer çekiliş vereceğiz. Ee, abone olmayı unutmayın. Videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çakmak çakmaya geldik. Kına yakmaya geldik. Şöyle kurallarımıza uyalım. Aracımızda da hemen hasar oluşmuş ya. Nasıl oluyor bu ya? Bas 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 bas. Bas bas paraları Leyla'ya. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Şöyle kısa bir rotamız var arkadaşlar. Ay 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 ay. Gittiğimiz yere kadar. Oğlum ne oluyor ya? Ne oluyor kardeş? Bir dur, yolda dur. Acaba doğru yere mi geçtik? Neyse biz böyle geçelim de. Aa, dönecekmişiz bak. Yanlış girdik. Neyse şöyle ortalayıp gidelim. İnşallah tabii. Haydi bakalım. Bu da doksanı geçmiyor ki kardeşim ya. Ama abi sinyali vermişim. Öküz herif yani. Sinyali verdim ya. Bak sinyali veriyorum ben. Ben kurallara uyuyorum. Sen de uy. Bekle az, ne olacak yani? Acaba nereden gideceğiz? Büyük ihtimal he, buradan gideceğiz, tamam. Şunu az daha şöyle bir kısayım da. Tırımız güzel. Ne yapacağız? Döneceğiz mi acaba? Döneceğiz herhalde. Bakalım döneceğiz.
Bak, sinyali verdim. Bak sala, bak sala, bak. Şimdi oradan geçemem. Onları bekleyemem çünkü şimdi bastırıp gideceğim. Bak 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 salağa bak. Bak salağa. Şimdi çarpacaksın da neyse. Çarpası geliyor insan. Hop, kırmızı yanma sakın. Gidiyoruz. Evet. yetmişte devam. Ay lan lan. yetmişe düşelim. Kurallara uyacağız arkadaşlar. Yoksa habire ceza yiyoruz. Paradan yana sıkıntımız yok da. Buradan bir döneceğiz. Bu video biraz kısa olsun arkadaşlar. Sıkıntı yok. Buraya gireceğiz herhalde. Bakalım. Evet. İş şöyle bekletmeden şöyle bir hemen nereye gireceğiz? Buraya. Hemen şöyle bir düzeltelim. Girebiliriz. Giremezsek basarız enter'a, geçer gider. Evet. Yükümüzü bıraktık arkadaşlar. <clears throat> Evet, yükümüzü bıraktık. Şöyle aracımızın dörtlerini de yakalım. Aracımız da fiyakalı ama ha. Şuraya baksana abi ya. D A F ya. Güzel araba yapmışlar şimdi adamlar. Hakkını vermek lazım. Evet arkadaşlar. Bu videomuz kısa sürdü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, abone olup videoları paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun.